Suriye'deki çatışmalar Türkiye'de bir can daha aldı. Ceylanpınar'dan yine ölüm haberi geldi. Suriye'nin Haseki kentine bağlı Resulayn bölgesinde PKK'nın Suriye kolu PYD ile El Nusra arasındaki çatışmalar akşam saatlerinde şiddetlendi. Çatışma sesleri sınırın karşısındaki Ceylanpınar'dan da duyuldu. Bu sırada Suriye tarafından ateşlenen havan topu Ceylanpınar ilçesi Cumhuriyet Mahallesi'ndeki mısır tarlasına düştü.
Düştü, iftara bir 10 dakika vardı. Baba oğul tarlada sulama yapıyorlardı. O esnada ikisine fırladı herhalde. Olay bundan ibaret yani.
O sırada tarlada çalışan Şükrü Kahraman ve iki çocuğu yaralandı. 3 kişi Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ndeki ilk müdahalenin ardından Şanlıurfa merkeze sevk edildi. Ama baba Şükrü Kahraman tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Olay sonrası Ceylanpınar'da can güvenliği isteyen grup hükümet konağına geldi, protesto gösterisi düzenledi. Daha sonra BDP binasına giden grup dağıldı. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde geçen haftada Suriye tarafından gelen kurşunla vurulan iki kişi hayatını kaybetmişti.